Merhaba. Ee, önce maçtan önce konuşmak istedim çünkü e, biraz bir şeyler söylemem gerekiyor. Bugün Fener, Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Maçtan önce söyleyeyim ki sonra maçtan sonra maç bittikten sonra böyle konuşuyorsun olmasın. Ondan sonra işte normal şartlarda bugün Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenerse federasyon içinde şike döndüğünü tamamen anlamış olacağız. Ama benim tahminim kesinlikle maç berabere bitecek. Çünkü Galatasaray dün yenildi. Ya bunlar hep Beşiktaş'ın aleyhine olan şeyler. Ondan sonra yani bence Beşiktaş berabere kalması lazım. Yenmektense. Çünkü bunu mesela Fenerbahçe'ye yenilip haftaya gidip Kasımpaşa'ya yenilmeyelim yani. Fenerbahçe maçları çok önemli maçlar. Ee, yani <coughs> hani yenmektense berabere kalmak bizim için daha iyi. Şimdi yendiğimiz zaman Kasımpaşa maçına farklı çıkarız. Berabere kalırsak farklı çıkarız. Yani hep bir sonraki haftayı da düşünmek zorundayız. Tabii ki karşımızda Fenerbahçe var. Ama Fenerbahçe yenerse federasyonun kendi içinde şike olayları kesinlikle bu maçta patlar. Fenerbahçe yenerse. Ama Beşiktaş yenerse buna da bir şey diyemem. Ben Beşiktaş'ın yenmek için oynayacağını zannetmiyorum. Daha çok bir puan alıp çıkmak isteyecektir. Kaybetmek de yani biraz takımı sarsabilir. Bundan sonraki gidişatımızı da etkiye, etkileyebilir. <coughs> Fenerbahçe kesinlikle yenmek için oynayacak. Yani kesinlikle. Ama bu da Fenerbahçe için zararlı olabilir. Çünkü Beşiktaş'a açık bir futbol oynarsa zararlı olabilir. Onun için Erol Bulut da hani yen, yen, yenilince gideceğini bildiği için kesinlikle iki takım da beraberliği oynayacak. Bunu biliyorum. Ben berabere biteceğini düşünüyorum. Kesinlikle maç berabere bitecek. Yani eğer şike varsa, Fenerbahçe'ye karşı yapılan bir şike varsa, bugün Fenerbahçe yenerse federasyonun tamamen Fenerbahçe'ye karşı kesinlikle şike var. Yani Fenerbahçe bugün yenerse zaten haftaya yine doğuracaklar yani. Buradan onu çıkaracağız. Bugüne kadar ben bundan yani bunu tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Maç inanılmaz dostluk içinde geçmesini temenni ediyorum. Futbol sadece sahada oynansın. Kimse birbirini üzmesin. Fenerbahçeli kardeşlerime buradan saygılar söylüyorum. Tabii ki inşallah Beşiktaş yener diyorum. Yani o başka bir şey. Ama ben tabii ki hep daha sonrayı da düşünmek zorundayız diye bu videoyu çekmek istedim. Herkese saygılar.